Kıymetli kardeşlerim, gönül dostlarım, bugün size öyle bir geceden bahsedeceğim ki, sanki gök kapıları ardına kadar açılmış, rahmet sağanak sağanak yeryüzüne iniyor. Kadir Gecesi'nden sonraki en mübarek vakit, Berat Gecesi kapımızda. Berat, yükten kurtulmak, borçtan arınmak, kirlenmiş sayfaları yırtıp bembeyaz bir sayfa açmaktır. Yorgun kalbim, birikmiş günahım var diyen herkes için bir umut şafağıdır bu gece. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Şaban'ın on beşinci gecesi olduğunda ibadet edin, gündüzünde oruç tutun. Çünkü Allah, güneşin batışıyla dünya semasına tecelli eder ve nida eder. Yok mu bağışlanmak isteyen bağışlayayım? Yok mu rızık isteyen rızıklandırayım? Yok mu derdi olan derman olayım? Bu çağrı gün ağarana dek sürer. Berat Gecesi İslam aleminde kurtuluş, arınma ve yeniden doğuşun simgesidir. Şaban ayının tam ortasında Kadir Gecesi'nin bir nevi müjdeleyicisi olarak gelir. İsim anlamı itibarıyla temize çıkma ve borçtan kurtulma vakti olan bu gece, kulun günah yüklerinden sıyrılıp ilahi rahmete sığındığı bir muhasebe durağıdır. Bu geceyi diğer vakitlerden ayıran en temel özellik, kaderin hükme bağlandığı bir zaman dilimi olmasıdır. Tefsir alimlerine göre bir yıl boyunca yaşanacak olaylar, rızıklar, doğumlar ve ölümler bu gece meleklere tebliğ edilir. Yani Berat, insanın gelecek yılına dair bir manevi planlama gecesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece Allah'ın dünya semasına rahmetiyle tecelli ettiğini ve güneş doğana kadar af kapılarını ardına kadar açtığını müjdelemiştir. Bir iyiliğe yirmi bin kat sevabın verildiği bu mübarek vakit sadece bireysel bir ibadet değil, aynı zamanda küskünlerin barıştığı, toplumsal dayanışmanın ve sadakanın arttığı bir arınma seferberliğidir. Berat Gecesi, yorulan kalplerin dinlendiği, günahla kirlenen ruhların tevbe suyuyla yıkandığı ve kulun Rabbi ile arasındaki mesafeleri dua köprüsüyle aştığı en kıymetli fırsat kapısıdır. Berat Gecesi bir yıllık kaderin tayin edildiği ve her önemli işin hükme bağlandığı gecedir. Kur'an-ı Kerim bu gece dünya semasına topluca indirilmiştir. Ayrıca Allah'ın rahmet kapılarını açarak tövbe edenleri affettiği, rızık ve şifa dağıttığı, müminlerin günah yüklerinden kurtulup berat aldığı müjdelenmiştir bu gece. Kalbi bir tevbe etmeliyiz. Gecenin en önemli ibadeti, geçmişin muhasebesini yapmaktır. Nerede hata yaptım sorusunu sorup, bir daha yapmayacağımıza söz vererek tevbe-i nasuh, samimi tevbe ile Allah'a yönelmeliktir. Namazla huzura durmak. Kaza namazları. Eğer borcunuz varsa en az bir günlük, sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı, kaza namazı kılmak bu gece yapılacak en garantili ibadettir. Nafile namazlar. iki, dört, on iki veya gücünüz yettiğince rekat rekat selam vererek hayır namazı kılabilirsiniz.
Kur'an-ı Kerim okumak. Bu gece Kur'an gecesidir. Özellikle Yasin, Duhan, Mülk ve Nebe surelerini okuyabilir, anlamları üzerine tefekkür edebilirsiniz. En azından birkaç sayfa okumak ruhu besleyecektir. Zikir ve salavat. Dilinizi boş sözlerden çekip şu zikirlere ayırın. İstiğfar. Estağfirullahül azim. Bağışlanma dileği. Kelime-i tevhid. La ilahe illallah. Salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyelim. Oruç tutmak. Peygamber Efendimizin tavsiyesi üzerine Berat gecesinin sabahını, yani ertesi günü oruçlu geçirmek çok sevaptır. Mümkünse öncesindeki günü de ekleyerek iki günü tutulabilir. Helalleşmek ve sadaka. Berat, yükten kurtulmaktır. Üzerinizde kul hakkı varsa helalleşin. Küs olduğunuz kişilerle barışın. Bir yetimi sevindirmek veya bir ihtiyaç sahibine sadaka vermek bu gecenin bereketini artırır. Samimi dua. Gecenin son üçte birinde, yani teheccüd vaktinde ellerinizi açın. Sadece kendiniz için değil, aileniz, ümmeti Muhammed ve tüm insanlığın huzuru için dua edin. Sevgili dostlar, geceyi ve günü ibadetle geçirmek dileğiyle Berat kandiliniz mübarek olsun.